16. yüzyılın ikinci yarısında Japonya, iki güçlü savaş ağası Oda Nobunaga ve Toyotomi Hideyoshi altında kademeli olarak yeniden birleşti. Dönemin adı Nobunaga'nın karargahı olan Azuchi Kalesi ve Hideyoshi'nin karargahı olan Momoyama Kalesi'nden gelmektedir. Nobunaga, küçük Owari eyaletinin daimyosuydu. 1560 yılında Okehazama Muharebesi sırasında ordusu, güçlü daimyo Imagawa Yoshimoto liderliğindeki kendisinden birkaç kat daha büyük bir kuvveti yendiğinde aniden sahneye çıktı. Nobunaga stratejik liderliği ve acımasızlığıyla ünlüydü. Hristiyanlığı Budist düşmanlarına karşı nefreti kışkırtmaya ve Avrupalı silah tüccarlarıyla güçlü ilişkiler kurmaya teşvik etti. Ordularını tüfeklerle donattı ve onları yenilikçi taktiklerle eğitti. En iyi generallerinden biri olan köylü hizmetkarı Toyotomi Hideyoshi de dahil olmak üzere yetenekli adamları sosyal statülerine bakmaksızın terfi ettirdi. Azuchi-momoyama dönemi, Nobunaga'nın Kyoto'yu ele geçirip böylece Ashikaga şogunluğuna etkili bir son verdiği 1568 yılında başladı. 1582 yılında kendi subaylarından biri olan Akechi Mitsuhide kampına yaptığı ani bir saldırıda onu öldürdüğünde tüm Japonya'yı yeniden birleştirme hedefine doğru ilerliyordu. Hideyoshi, Akechi'nin ayaklanmasını bastırarak Nobunaga'nın intikamını aldı ve Nobunaga'nın halefi olarak ortaya çıktı. Hideyoshi, Shikoku, Kyushu ve Doğu Japonya'daki Hojo ailesinin topraklarını fethederek Japonya'nın yeniden birleşmesini tamamladı. Köylülerden kılıçlara el konulması, daimyolara yeni kısıtlamalar getirilmesi, Hristiyanlara zulmedilmesi, kapsamlı bir arazi araştırması ve köylülerin ve samurayların sosyal sınıflarını değiştirmelerini etkili bir şekilde yasaklayan yeni bir yasa dahil olmak üzere Japon toplumunda kapsamlı değişiklikler başlattı. Hideyoshi'nin arazi araştırması toprağı işleyen herkesi halk olarak tanımladı ve bu da Japonya'daki kölelerin çoğuna fiilen özgürlük tanıdı. Hideyoshi'nin gücü genişledikçe Çin'i fethetmeyi hayal etti ve 1592 yılında başlayarak Kore'ye iki büyük işgal başlattı. Hideyoshi, Kore Yarımadası'nda Çin ve Kore ordularını yenemedi ve savaş 1598 yılındaki ölümünden sonra sona erdi.
Yeni bir hanedan kurma umuduyla Hideyoshi, en güvendiği aslarından küçük oğlu Toyotomi Hideyori'ye sadakat yemini etmelerini istedi. Buna rağmen Hideyoshi'nin ölümünden hemen sonra Hideyori'nin müttefikleriyle bir daimyo ve Hideyoshi'nin eski müttefiği olan Tokugawa Ieyasu'ya sadık olanlar arasında savaş çıktı. Tokugawa Ieyasu 1600 yılında Sekigahara Muharebesi'nde kesin bir zafer kazandı ve Tokugawa klanının 268 yıl kesintisiz yönetimini başlattı.